Hasan Hoca ile Beyin Fırtınası'na hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olduğunuz için teşekkür ederim. Bu videoların devamı için beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bu videomda size yeni bir din olarak sunulan transhümanizmden bahsedeceğim. Transhümanizm, biyoteknoloji, nöroteknoloji, nanoteknoloji gibi yüksek teknolojiler aracılığıyla insanlığın bir sonraki aşamaya geçebileceğini savunan paganist felsefi inançtır. Transhümanizm, Kabalacıların Tanrı kıyafet değiştirerek dolaşır sözünün bir yansıması olarak doğmuştur. Transhümanizm felsefesi, Nietzsche'nin üstün insan, Darwin'in evrim ve Russell Sir Francis'in sağlıklı cenin teorileriyle ilişkilidir. Kavram ilk olarak 1957 yılında Julian Huxley tarafından felsefi bir kavram olarak kullanılmıştır. Kelimenin modern bir terim olarak kullanılması ve inanç olarak ortaya çıkması ise 1980'lere dayanmaktadır. Nick Bostrom, Ray Kurzweil, Max More, Zoltan Istvan, David Pearce, Simon Young bu inancın önde gelen temsilcileridir. Singularity ve transhümanizm kavramlarını kullanmaktadırlar. Evrimci bir düşünce içerisinde insanın Neandertal insandan Homo faber'e, Homo faber'den de Homo sapiens'e geçiş yaptığını, Homo sapiens sürecinde ise 150 bin yıl kaldığı için artık insanın değişmesi, dönüşmesi gerektiği düşüncesine odaklanmaktadırlar. Max More'a göre transhümanizm, zeki yaşamın mevcut insan formu ve kısıtlamalarının ötesine geçmesidir. Bilim ve teknoloji vasıtası ile evrimleşmenin hızlandırılmasıdır. Nick Bostrom, insanın sorunlarının moleküler, nanoteknoloji ve yapay zeka gibi gelecekteki teknolojilerle çözülebileceğini savunmaktadır. Nick Bostrom, transhümanizmin temel fikirlerinin Antik Sümer'deki Gılgamış destanına kadar uzandığını belirtir. Nuh tufanının anlatıldığı ilk yazılı eser olan bu destanda, ölümsüzlüğü arayan Kral Gılgamış'ın maceraları anlatılmaktadır. Yarı insan yarı tanrı olan Gılgamış, karada ve denizde olan biten her şeyi bilen başarılı bir yapı ustası ve yenilmez bir savaşçıdır. Tanrılar gibi ölümsüz ve üstün olmak ister. Tanrı Enlil, ölümsüzlüğe insanın ancak arkasında büyük bir eser bırakarak ulaşabileceğini söylediğinde Kral Gılgamış büyük serüvenine başlar. Sonunda ölümsüzlüğün sırrına vakıf olmuş bilge Utnapiştim'e giden Gılgamış, ondan aldığı ölümsüzlük otuyla amacına ulaşacakken otu bir yılana kaptırır ve ölümsüzlük ellerinden kayıp gider.
Kral ne yazık ki vatanı Uruk'a elleri boş döner ve ölüm karşısında yenilgiye uğrar. Aynı mitolojide Tanrı'nın insanların bir araya gelerek kurabilecekleri güçlü bir medeniyet sayesinde kendi katına ulaşabilmelerini engellemek için onları dünyanın dört bir yanına dağıttığından ve birbirlerini anlayamamaları için de dilleri yarattığından bahsedilmektedir. Görüldüğü gibi insanın eski çağlardan beri kendi sınırlarını aşmasının bir temsili olan ölümsüz ve güçlü olma arzusu burada da ortaya çıkmaktadır. Ray Kurzweil'in yaklaşımı singularity yani tekillik adını alır. Makine zekasının tümleşik insan zekasından daha güçlü olacağını iddia etmektedir. Kurzweil'e göre tekillik gerçekleştiğinde makine zekası ile insanlar birleşip bütünleşecek ve sonrasında evrene yayılacaktır. Tekillik kavramına göre teknolojik ilerleme öyle bir değişime neden olacak ki bugün anladığımız insani faaliyetler sona erecektir. Ekonomi, hükümet, hukuk, devlet gibi tüm kurumlar mevcut haliyle kalamayacak. İnsan olma, yaşam, bilinç, toplumsal düzen gibi kavramlar kökten değişecektir. Bunu sağlayabilecek iki alan yapay zeka ve nöroteknolojidir. Aklın inşası hem beynin birebir kopyalanmasıyla hem de sanal ortamda zekanın geliştirilmesiyle mümkün olabilir. Ölüme çare aranabilir. Bunun sonucunda transhümanizm gerçekleşebilir. 2050 yılından sonrası için bu hedeflere ulaşılması düşünülmektedir. Buradaki yapay genel zekadan kasıt insan düzeyinde zekaya sahip olabilmesidir. Bunun bir sonraki adımı ise süper yapay zekanın ortaya çıkmasıdır. Günümüzde bu amaçla ABD, İngiltere ve bazı ülkelerde transhümanist partiler kurulmaktadır. Ayrıca tekillik konusunda Singularity Üniversitesi hayata geçirilmiştir. Bu felsefi inanç süper yaşam süresi, süper zeka ve süper sağlık amaçlarken ilahi dinlerdeki öbür dünya inanışını dışlamaktadır. Ölümsüzlük kavramını ortaya çıkarmaktadır. Transhümanist Simon Young, hastalığı bedensel engelliliği ve yaşlılığı biyolojik kölelik olarak ifade eder. Üst aklın önemli fikir adamlarından biri olan Ray Kurzweil'e göre teknoloji geliştikçe bilgisayarlara ayak uydurmak için insanoğlu vücudunu değiştirmeye başlayacaktır. Zaten koronavirüs ile dijital dünya düzenine geçiş süreci başlatıldı. Genç nesil teknolojiyle simbiyotik bir ilişki içine sokuldu. Önümüzdeki 30 ila 40 yıl içerisinde üst akıl destekli teknolojinin çok hızlı gelişimine şahit olacaksınız. İnsanoğlu teknolojinin kendi seyrinde gelişim gösterdiği ve teknolojinin normal şekilde ilerlediği yanılgısına düşüyor. Halbuki bu teknolojinin arkasında Deccal'in çıkışını bekleyen ve de tasarlayan bir üst akıl var.
Bu süreçte bilgisayar kabiliyetinin patlamasını sağlayacak ve silikona işlenmiş bir bilinç, yani insan gibi düşünen yapay zekayı çıkaracaklar. Üst akıl destekli yapay zekanın gelişim hızı göz önüne alınırsa insanların şu anda tahmin edemeyecekleri bir zeka ile keskin düşünce kabiliyetine erişecektir diyebiliriz. Kurzweil'in dediği gibi insan teknolojiye kendini entegre edecek ve istediği anda bu yapay zeka ile bağlantı kurabilir hale gelecektir. Bunun sonucu olarak bu yapay zeka ile bütünleşip onun kontrolü altına girecektir. Transhümanizm temsilcileri insan türünü hızla süper zeka devrine ulaştıracaklarını söylüyor gibi görünseler de aslında insan zihnini istila edecek ve insanı dijital köle haline getirecek bir düzeni planlamaktadırlar. Bazı insanlar biyolojik olmayan bir bilgisayarın bilinç sahibi olamayacağını söylüyor. Bu yaklaşım da kısmen doğrudur. Transhümanizmciler ileride insanın kendisini bilgisayar yapmak istiyorlar. Yani yapay zekanın insan bedeniyle bütünleşmiş ve tekilleşmiş halini kurguluyorlar. Zaten singularity ya da diğer adıyla tekillik düşüncesi, yapay zeka, insan beyni karışımı bir tek aklın evrimleşmesi sürecini açıklıyor. Transhümanizmci David Pearce'a göre tüm bilinçli ruh hallerimiz, hislerimiz ve duygularımızdan beyin kimyamız sorumlu. Pearce diyor ki, evrim bizi mutlu olmak üzere tasarlamadı. O bizi canlı kalmak ve genlerimizi aktarmak üzere geliştirdi. Sürekli endişeli ve memnuniyetsiz bir canlı avcılara karşı daha dikkatli olacaktır ve canlı kalmak için gerekli önlemleri alacaktır. Ama bugünün dünyasında bu hislerin tamamı kötü algılanıyor. Biyolojimiz son 200 bin yılda çok fazla değişmedi. Yani kültürlerimiz ve toplumlarımız ilerlerken biz hala aynı saldırgan, kıskanç, endişeli savanna avcı toplayıcılarız. Bu yüzden Pearce diyor ki eğer türümüzün sağlığını arttırmak istiyorsak genlerimizi değiştirmeliyiz. Kendilerine eziyet karşıtları diyenler modern teknolojileri kullanarak acı ve eziyeti ortadan kaldırıp süper sağlık dönemini yaşatacaklarını iddia ediyorlar. İşte bunlar transhümanizmin 3 ana alanıdır. 3 süperler, yani süper yaşam süresi, süper zeka ve süper sağlık. Daha önceki videolarımda süper insan ırkının üretileceğini ve bu yeni ırkın eski ırk için tehlike oluşturacağını açıklamıştım. Transhümanizmin insan hayatına girişiyle insanlık Yapay zeka ile bütünleşik insan zekası yani tekillik. Tekillik ile insan aklının dijital ortama taşınması, genetik olarak değiştirilmiş insanlar, sentetik yarı sentetik bedenler, insansı vücut formlarına sahip olmayan insanlar, ölümsüzlük yani yaşlanma ve hastalıklar yüzünden ölünmemesi, üremenin ortadan kalkması veya temelli değişmesi, ulus ve toplum sonrası hayata geçiş, gezegen bazlı yaşamın terk edilmesi ve uzayda topraksız yaşama geçiş, soyu tükenmiş ya da doğada olmayan yeni türlerin üretimi gibi konuları tartışmaya başlamıştır. Büyük dönüşümün zirveye varan dönemi için ise işaret edilen tarih 2040'lı yılları kapsamaktadır. Dördüncü sanayi devrimini içeren bu yıllar sonunda 2050'den itibaren 5. nesil toplum düzenine geçilmesi beklenmektedir. Bu düzende artık insan dijital makine ayrımı kalkacak ve dijital temelli bir kainatta melez varlıklar yeni yaşam düzenlerini tesis edeceklerdir. Bu sebeple bu yeni düzeni yeni dünya düzeni ya da diğer adıyla dijital dünya düzeni olarak tanımlamaktadırlar. Transhümanizmin politik bir sürece bürünmeye başlaması ise İngiltere ve Amerika Birleşik Devletleri'nde transhümanist partilerin kurulmalarıyla mümkün olmaya başlamıştır. Şimdiden bu yönde siyasal teşkilatlanmaların başlatılması, 30 yıl sonrasında yer alacak dünya politik sahnesinde transhümanist ilkeler ve vaatlerin en önemli gündem maddeleri olacağını göstermektedir. Yapay zeka üzerinde çalışan kişilere, şirketlere ve devletlere bakıldığında transhümanizmin üst aklın güdümünde olduğu anlaşılır. Transhümanizm ömrü uzatma, zihin arttırma, beden dondurma, insanın kabiliyetlerini arttırma ama insan kalma iddiasında bulunur. Hem insanı hem de insanın çevresini değiştirmeyi kurgular. Transhümanizm paganist bir inanç temeline dayanır. Hayatta belirleyici olan Tanrı'dan çok insandır. İlahi dinleri dışlama ve yeni kutsal üretme amacındadır. Transhümanizme göre ilahi dinler insanlığın geleceğine ve değişimine engeldir. Teknolojik tanrı yaratılması fikri doğrudan dile getirilmese de ima edilmektedir. Sonsuz ve sınırsız olan Allah'ın konumunu ve rolünü yapay zeka ile bütünleştirilmiş beyne sahip, genetiği değiştirilmiş biyonik tekil varlığa verme amacındadır. Kısacası transhümanizm, bilim ve teknolojiyi yüceleştiren yeni bir din anlayışıdır. Bu din anlayışıyla dijital dünya düzenini kurarken Deccal'in çıkışına da hazırlık yapılmaktadır. Önümüzdeki 40 yıllık süreçte yapay zekalı robotları endüstri, tıp, askeri ve eğlence alanlarında göreceksiniz. Ağır işleri yapan, hastalıkları teşhis ve tedavi eden, bununla yetinmeyip insanların cinsel ihtiyaçlarına dahi cevap verecek yapay zekalı robotlar üretilecektir.
Bir böceğin görünümü verilecek yapay zekalı dronlar yüz tanıma sistemiyle önemli insanları öldürebilecektir. Yapay zekanın üretebileceği sahte videolarla siyasi ve toplumsal algı yönlendirilmesi yapılabilecektir. Kişisel güvenlik sorunları ortaya çıkacaktır. Kişisel bilgiler çalınarak tuzak mesajlar üretilebilecek ve insanlar intihara sürüklenebilecektir. Evlerde hizmetçi olarak kullanılan yapay zekalı sentetikler veya androidlerin birer katile dönüşebilmesi ihtimali de vardır. Şahısların yüzleri müstehcen videolara eklenerek şantaj yapılabilecek ve bir insanın itibarı saniyeler içerisinde yok edilebilecektir. Sonuç olarak Ray Kurzweil İnsanlık 2.0 adlı kitabında Tanrı'nın yarattığı insan 1.0, bizim yapacağımız insan 2.0 olacaktır. Tanrı malzemeden çaldı, biz eksiksiz yaratacağız iddiasıyla transhümanizm denilen yeni din anlayışını net olarak ortaya koymaktadır. İlahi dinleri yok etme ve Deccal'i dünyaya getirme hayalini kuran bu pagan topluluğu dijital dünya düzenine geçmek için 3. Dünya Savaşı'nı başlattılar. 3. Dünya Savaşı'nın ilk parçası olan koronavirüs projesiyle genç nesli dijital dünyaya entegre ediyorlar. Transhümanizm inancıyla yetiştirip emoji diliyle konuşmasını sağlayarak tek dünya devleti kurma hayallerine bir adım daha yaklaşıyorlar. Kötülüğün o güzel maskesini çıkarıp gerçek yüzünü görmek dileğiyle sevgi ve muhabbetlerimi sunarım. Kanalıma abone olmayı unutmayın.